Birinci soru, düz bir yolda ilerleyen bir otomobilin tekerleklerinin hareketi aşağıdaki dönüşümlerden hangisine bir örnektir? Şimdi tekerlek hem dönmekte hem de yer değiştirmekte. O halde ötelemeli dönme olacak. Doğru cevap Denizli olur. İkinci soru, yukarıdaki resimde süsleme hangi dönüşüm veya dönüşümler kullanılarak oluşturulmuştur? Burada görüldüğü üzere hem öteleme var hem yansıma var. O halde ötelemeli yansıma olacak. Doğru cevap Edirne olur. Üçüncü soru, yukarıdaki şekillere göre çözeceğiz. Resimlerden kaç tanesi düzgün kaplamaya örnektir? Düzgün kaplama için bir şekil kullanmamız gerekiyor en fazla. O halde birinci ve ikinci resimde sadece bir şekil kullanılmıştır. O halde 1 ve 2 düzgün kaplamaya örnektir. Doğru cevap Bursa olur. Resimlerden kaç tanesi yarı düzgün kaplamaya örnektir? Burada birden fazla şekil kullanılmışsa yarı düzgün kaplama olur. Üçüncü, dördüncü ve beşinci şekillerde birden fazla şekil kullanılmıştır. O halde 3 tanesinde yarı düzgün kaplama vardır. Beşinci soru. Yukarıda bir dikdörtgenle düzgün kaplanmış ABCD dikdörtgeninin çevresi 34 cm ise alanı kaç santimetre karedir? Şimdi eş 7 tane dikdörtgen kullanılmış. Bunların enleri ve boyları eşit olacak. Şimdi bunların enlerine A diyelim. A, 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 A. A, B iki tane boydan oluşuyor. 5A'yı 2'ye bölersek 2,5A olacak. Bunlara 2A diyelim. Toplam burası 10A oldu. O halde 5A burası, 5A burası olacak. O halde buraya da 2A, buraya da 5A yazabiliriz. Şimdi çevre 10 artı 7, 17A'nın 2 katı olacak. Bu da 34'e eşitmiş. Buradan A eşittir 1 çıkar. O halde uzun kenar 10 birim, 10 santimetre, kısa kenar 7 santimetre olur. Alan isteniyor. 7 çarpı 10'dan 70 santimetre kare çıkar. Altıncı soru. Düzgün beşgen ve kareye ek olarak kaç kenarlı bir düzgün çokgen ile yarı düzgün kaplama yapılabilir? Şimdi bir tane düzgün beşgen çizelim. Buraya da bir tane de kare çizelim. Şimdi bir köşedeki açıları hesaplayalım. Buradaki düzgün beşgenin iç açısı 108 derece. Burası 90 derece. Buraya da x diyelim. X artı 90 artı 108 360 derece eşit olacak. Buradan x eşittir 360 eksi 198 olacak.
O halde x eşittir 200 olsa 160, 162 derecedir. O halde burada kullanacağımız çokgenin bir iç açısı 162 derece olacak. Dış açısı ise 180 eksi 162'den 18 derece olacaktır. Kenar sayısını bulmak için de 360'ı 18'e bölmemiz gerekiyor. Buradan 20 çıkar. Demek ki bu bir 20 genmiş. Doğru cevap Bursa olur. 7. soru. Düzgün çokgenlerden kaç tanesi düzgün kaplamalarda kullanılabilir? Düzgün çokgenlerden eşkenar üçgen, kare ve düzgün altıgen ile düzgün kaplama yapılabilir. Doğru cevap Ceyhan olacaktır. Diğerlerinin iç açıları 360'ı bölmediğinden düzgün kaplama yapılamıyor. O halde doğru cevap Ceyhan diyoruz. 8. soru. Bir düzgün altıgen en az kaç tane eşkenar dörtgen ile düzgün kaplanabilir diyor. Eşkenar dörtgen. Şimdi düzgün altıgenimizi çizelim. Şu şekilde. Şimdi bunu köşegenlerle 6 tane eşkenar üçgene ayırabiliyoruz. Peki burada kaç tane eşkenar dörtgen var? Ona bir bakalım. Şurada bir eşkenar dörtgen var. Şu bir eşkenar dörtgen. Şu bir eşkenar dörtgen. Şurada da bir tane eşkenar dörtgen oluştu. Demek ki en az 3 tane eşkenar dörtgenle bunu kaplayabiliyoruz. 9. soru. Saat 03.35'te mekanik bir saate aynadan bakan biri saati kaç olarak görür? Saatimizi çizelim. Şurası 12, 6, 3, 9. Birimleri ayıralım. Evet, saat 3.35'i gösterelim. Yelkovan şurayı gösterecek. Akrep de şuraları bir yere gösterecek. Şu saatin merkezi. Şimdi saat 12 ve 6 noktalarını birleştiren bir doğruya göre akreple yelkovanın simetrilerini aldığımızda görünen saati bulmuş oluruz. Şimdi önce akrebin bu doğruya göre simetriyi şuraya bir yere gelecektir. Şöyle bir şey olacak. Yelkovanın da bu eksene doğru simetriyi de şuralara bir yere gelecek şöyle. O halde saat burası 8, burası da 1, 2, 3, 4, 5. O halde 8, 25 olur. Doğru cevap Denizli'dir. 10. soru. Yukarıda yüzeylerine farklı harfler yazılan bir küpün 3 farklı durumu gösterilmiştir. Buna göre soru işaretli yüzde hangi harf bize nasıl gözükür deniyor. Şimdi bu küpün açık halini çizmeye çalışalım. Şöyle yapalım.
Evet. Açık hali şu şekilde olacak. Şimdi şu en sağdaki küpten başlayalım. İ harfi yukarıda şöyle olsun. D de o halde şöyle gözükecek. Bunu açtığımız zaman soru işaretli kısım şurası olacak. Sonra ortadaki küpe bakalım. Şimdi D'ye V'nin açık ağzı D'yi gösteriyor. O halde V de şurada olmalı. D ve M'nin komşu kenarı var. O halde M şurada olmalı ve kapandığında D'nin M'nin şu kısmı D'nin düz çizgisini göstermeli. O halde şöyle olmalı M. Evet, burada devrim yazılı. O halde burada da R olacak. Şimdi V ile R'ye dikkat edersek V'nin sivri kısmı R'nin açık kısmını gösteriyor. Bunları kapattığımız zaman o zaman şöyle olmalı. Yani şöyle bir şekilde olmalı R. Şimdi R ile E'ye bakalım. E'nin R'nin karşısında ortak kenarı var R ile E'nin. Ve E'nin kısa kenarlarından biri R'nin şurasını gösterecek. O halde bunu kapattığımızda bir de açık kısımları aynı yere gelmeli. O zaman şu şekilde olmalı. Buradan doğru cevabın Denizli olduğunu görürüz. 11. soru. Yukarıdaki 5 şekilden biri diğerlerinden farklıdır. Bu şekil kaç nolu şekildir? Şimdi burada dikkat edilecek olursa 2, 4 ve 5 nolu şekiller birinci şeklin dönmesi sonucu oluşacaktır. Üçüncü şekil ise birinci şeklin yansımasıdır. O halde 3 bunlardan farklıdır. Doğru cevap Ceyhan olur. 12. soru. Yukarıda verilen 6 kök 3 birim uzunluğundaki AB doğru parçası önce B noktası etrafında 60 derece döndürülüyor. Sonra elde edilen BA üssü doğru parçası da, bunu çevirelim saat yönünde 60, saat yönünün tersinde 60 derece. Şöyle bir şekilde oluşacak. Şurası 60 derece. Evet, şurası da A üssü oluyormuş. Uzunluk değişmeyecek. Burası yine 6 kök 3 olacak. Sonra BA üssü doğru parçası da yatay X doğrusu boyunca sola doğru 4 birim öteleniyor. Şu tarafa 4 birim öteliyoruz. Şöyle. B üssü buraya gelecek. B üssü A2 üssü oluşuyormuş. Şöyle buraya da A2 üssü de burada olacak. Şurası da 4 birim.
Tamam. Buna göre A, A2 üssü kaç birimdir? İstenen uzunluk şurası. Şuraya x diyelim. Evet, şimdi şu A üssü, A2 üssü, A üssünü uzatırsak şurada bir dik üçgen oluşacak. Şu dik üçgenden x'i bulabiliriz. Kenarlarını bulalım. Şimdi burada 30, 60, 90 üçgeni oluştu. Şuraya 30 diyelim. Burada 90'ın karşısı 6 kök 3 ise 30'un karşısı, yani şurası 3 kök 3 olacak. Tamamı 6 kök 3'tü. O halde şurası da 3 kök 3 olacak. Şimdi 30'un karşısı 3 kök 3 ise 60'ın karşısı, yani şuradaki uzunluk A üstünden dikme ayna kadar olan kısım 9 santimetre olacak. 9 birim olacak. Şimdi buradaki kenarın tamamı 13 oldu. Pisagor yapalım. X'in karesi 13'ün karesi artı 3 kök 3'ün karesidir. X kare buradan 169 artı 27'den 180, 196 olacaktır. Her tarafın karekökünü alırsak x buradan 14 çıkar. Doğru cevap Adana'dır. 13. soru. BC eşittir KL olmak üzere BC uzunluğu KL uzunluğuna eşit. KLMNO düzgün beşgeni ABC üçgeni ile düzgün kaplanırsa aşağıdaki şekillerden hangisi oluşacaktır diyor. Şimdi KL ile BC'yi çakıştıracak olursak şöyle bir şekil oluşacak. Bu üçgenlerden her kenara koyacağız. Şöyle, şöyle ve şöyle. Hepsinde böyle bir şekil oluşacak. O halde bu hangi şıkta doğru verilmiştir? Ceyhan. Doğru cevap Ceyhan olacaktır. 14. soru. Bir düzgün 12gen, eşkenar üçgen ve kare ile yarı düzgün olarak kaplanabilir. Bu işlem için kullanılan eşkenar üçgenlerin sayısı M, karelerin sayısı N olmak üzere M artı N toplamı en az kaçtır deniyor. Şimdi düzgün bir 12geni bir kare ile kaplamaya başlayalım. Bu bir kenarı olsun. Şurası bir kenarı olsun düzgün 12genin. Şimdi bunun yanına artık burası 90 derece olduğundan dolayı bir eşkenar üçgen koymamız gerekiyor. Ve iç açısı 150 derecedir düzgün 12genin. O halde şuraya 60 derece olacak. Şurası 60 derece olacak. Buraya bir eşkenar üçgen koyduk. Şimdi şöyle çizeyim. Şimdi yanına bir kare daha koymamız gerekiyor. Şurası 60 dereceydi. Bir kare daha koyarsak 150 derece olacak. Bu şekilde düzgün 12geni kaplamaya başladık. Şimdi bir kare bir altı düzgün, bir kare bir eşkenar üçgen, bir kare bir eşkenar üçgen gidecek. O halde 6 tane kare, 6 tane eşkenar üçgen düzgün altıgenin iç tarafına dizilecek. O zaman M neydi? Eşkenar üçgen sayısı 6, kare sayısı 6 olacak. Şimdi bu işleme devam edilirse Şöyle devam edeceğiz. Bir kare, bir eşkenar üçgen. Ortada bir tane düzgün altıgen oluşacaktır. Şimdi bu düzgün altıgeni de 6 tane eşkenar üçgenle de kaplayabiliriz. 6 tane eşkenar üçgenle kaplayabiliriz. O halde şuraya 6 daha ekleyeceğiz. Dolayısıyla 12 tane eşkenar üçgen, 6 tane de kare kullanmış olacağız. Toplam 12 artı 6, 18 olacaktır. Doğru cevap Ceyhan olur. 15. soru. Yukarıda verilen şekle aynadan bakarsak nasıl görünür? Şimdi aynadan bakmak demek bir eksene göre simetriğini almak demektir. Şu kırmızıyla çizdiğim eksene göre bunun simetriğini alalım. O halde şu şöyle olacak. Şu böyle aynen devam edecek. Simetri aynen şu şekilde olacak. O halde görüntü böyle olması lazım. Bu da B şıkkında var. Doğru cevap Bursa olur.